Saklambaç oyunu küçük çocuklar için masum bir eğlencedir. Ancak bu hikayede her şey bambaşka bir yöne sapıyor. Terk edilmiş bir köyde karanlığın içinde oynanan bir saklambaç oyunu gerçekliğin ve kabusun sınırlarını belirsizleştiriyor. Yıl 1998. Bir grup üniversite öğrencisi metropol hayatından uzaklaşmak ve eski bir Anadolu köyünde kamp yapmak için yola çıktı. Bu köy çoktan terk edilmişti ve hakkında çeşitli efsaneler anlatılıyordu. Köyün sakinleri yıllar önce gizemli bir salgın nedeniyle burayı terk etmek zorunda kalmıştı. Ancak gerçekte salgından daha karanlık bir şeyin olduğu söyleniyordu. Grup eski bir ahırın yanında kamp kurdu. Gece çöktüğünde kamp ateşinin çıtırtısı ve uzaklardan gelen baykuş sesleri dışında her yer sessizdi. Murat, grubun lideri ve en cesuru olarak bilinirken şaka yollu bir teklifte bulundu. "Hadi saklambaç oynayalım. Ama bu defa kurallar biraz farklı olacak." Herkes şaşkın bir şekilde Murat'a baktı. "Ne farkı?" diye sordu Selin, korkak ve genelde temkinli davranan grup üyesi. Murat gülümseyerek cevap verdi. "Bu oyunda gece yarısı saat tam 12'de saklanacağız. Ama bir kural var. Saklanan kişi saklandığı yerde ne duyarsa duysun, ne olursa olsun asla hareket etmeyecek." Gece yarısı geldiğinde herkes karanlığın içine dağıldı. Köyün terk edilmiş evleri, yıkık çitleri ve çökmüş kuyuları saklanmak için mükemmel yerlerdi. Selin, boş bir evin bodrumuna gizlendi. Murat ise eski bir tahıl ambarının üst katında kendine bir yer buldu. Dakikalar geçerken Selin bodrumun soğuk duvarlarına yaslanmış nefesini tutuyordu. Ancak bir anda yukarıdan ayak sesleri duydu. Biri çok yavaş adımlarla evin içinde dolaşıyordu. Bu bir şaka diye düşünerek kendini sakinleştirmeye çalıştı. Ama ayak sesleri bodruma yaklaşıyordu. Kapının önünde durdu ve durduğu yerde derin bir nefes sesi duyuldu. Selin yerinden kıpırdamamaya çalışırken ter içinde kalmıştı. O gece sadece Selin değil, diğerleri de garip sesler duymuştu. Murat ambarın içinde eski bir beşik bulmuştu. Beşik kendi kendine sallanıyor ve hafif bir ninni sesi duyuluyordu. Ancak Murat cesaretini topladı ve saklanmaya devam etti. Ertesi sabah grup yeniden bir araya geldi. Herkes bir şeyler duyduğunu ancak yerinden kıpırdayamadığını anlattı. Bu tuhaf deneyim grubun merakını daha da artırdı. Özellikle Murat, "Bu köyde bir şey var" diyerek grubun daha fazla araştırma yapması için önderlik etti. Grup eski bir köy mezarlığının yanında terk edilmiş bir kilise buldu. Kilisenin içinde eski bir yazı buldular. Yazıda, "Bu topraklarda oynanan her oyun ruhların çağrısını yapar. Saklanan bulunur, bulan kaybolur" yazıyordu. Grup yazın anlamını çözmeye çalışırken garip olaylar yoğunlaşmaya başladı. Selin bir gece kamp ateşinin yanında eski köy halkına ait silüetler gördü. Murat ise her gece kulağında fısıldayan sesler duyuyordu.
Hadi bir daha oynayalım. Grup son bir kez saklambaç oynamaya karar verdi. Ancak bu kez farklıydı. Oyunun sonunda kimse bulunmadı. Selin, Murat ve diğerleri birer birer kayboldu. Köyde kalan tek şey rüzgarın taşıdığı ninni sesi ve saklanırken duyulan derin nefeslerdi. Köy, şimdiye kadar kimsenin cesaret edemediği bir lanetin ev sahibi olarak sessizce varlığını sürdürüyor. Oynamaya cesaret edenler bir daha asla bulunamıyor. Kaybolan grup üyelerinin aileleri haftalarca köyün çevresinde arama yaptı. Ancak ne bir iz bulundu ne de bir cevap alındı. Fakat bir gece kamp alanının yakınında bir turist garip bir not buldu. Kağıtta "Biz buradayız, ruhumuz saklanıyor, bulan da kaybolacak" yazıyordu. Bu not köyün lanetini dünyaya duyurdu ve bölge bir korku merkezi haline geldi. Çoğu insan oraya gitmeye cesaret edemezken bazı meraklı kaşifler bu laneti kırmaya çalıştı. Ancak köy sakladığı sırlarla ve kaybolanlarla birlikte sessizce beklemeye devam ediyor. Kim bilir, belki de bir sonraki kurban oraya adım atan siz olabilirsiniz. Turistin bulduğu nottan sonra köyün laneti hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen bir grup paranormal araştırmacı bölgeye doğru yola çıktı. Bu ekip kaybolan üniversite öğrencilerinin hikayesini duymuş ve köydeki gizemin kökenine inmeye karar vermişti. Yanlarında gelişmiş ses kaydediciler, gece görüş kameraları ve tılsımlı koruma objeleri getirmişlerdi. Ekip köye vardığında gece vakti olmasına rağmen hava anormal derecede sessizdi. Kuş sesleri yoktu, rüzgar bile esmiyordu. Köyün girişinde eski bir taş levha buldular. Levhanın üzerinde solmuş bir yazı kazınmıştı. Bu topraklarda saklanan ruhlar huzura eremez. Onları uyandırmayın. Araştırmacılar bu uyarıyı dikkate almadı ve köyde derinlemesine bir keşfe başladılar. Ekip önce terk edilmiş kiliseye gitti. Kilisenin içinde devrilmiş bir haç ve yere çizilmiş bir daire buldular. Dairenin çevresinde semboller vardı. Bu semboller eski bir ritüele ait gibiydi. Ekip lideri Deniz sembollerin bir tür mühürleme ritüeli için kullanıldığını düşündü. Kameralarını kurup kilisenin atmosferini kaydetmeye başladılar. Ancak bir anda tüm cihazlar aynı anda bozuldu. Ses kaydediciden insanın tüylerini diken diken eden bir fısıltı duyuldu. Saklanıyorlar. Ekip üyelerinden biri mühürleme sembollerine dokunduğu anda her şey değişti. Kilisenin içindeki hava ağırlaştı ve görünmeyen bir güç onları kilisenin dışına doğru itti. Bu sırada dairenin merkezinden kara bir duman yükselmeye başladı. Araştırmacılar hızla kiliseden çıkıp köyün meydanına geldiler. Ancak meydan artık bildikleri köy meydanı değildi. Terk edilmiş köy bir anda canlı bir pazar yerine dönüşmüştü. Ancak bu pazar yeri ölülerin ruhlarından oluşuyordu. Silüetler gözleri olmayan yüzlerle ekibe bakıyordu. Deniz ekibi sakinleştirmeye çalıştı. Ancak bir anda meydandan bir çocuk sesi yükseldi. Hadi saklanalım ama bu kez kimse bizi bulamayacak. Çocuk sesi bir yankı gibi tüm köyü doldurdu. Ekip köyün çıkışına doğru koşmaya çalıştı. Ancak yollar sürekli değişiyordu. Köy adeta bir labirente dönüşmüştü. Sonunda sadece Deniz köyün dışına çıkmayı başardı. Diğerleri birer birer yok oldu.